Arkadaşlar ben Bora Altintash. Bugün yanımda Can Dedeoğlu var. Bugün 10 yıl bmx süren vs 1 sene bmx süren Can'ın videosunu yapacak.
Gir videoya, gir videoya, gir videoya. Elinde böyle yap.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Bakacak hangi noktada hangi hareketleri yapabilirik Can'la birlikte. Şimdi ilk lokasyon bu uçma fly out. Buradan uçulur arkadaşlar. Bakalım bu uçma yerinden hangi hareketleri yapacak ikimiz de. Let's go. Evet, ilk hareketimiz direksiyonu çevirmeydi. Şimdi bunu ters yöne deneyelim. Olur mu Can? Şimdi 360 hareketini yapalım. Şimdi 360 derece dönerken direksiyonu çevirecek. Bakalım Can bunu yapabilecek mi? Bir senelik bmx sporcusu. Aa!
Abi sen ne kadar yükseldin öyle, çekemedim seni.
Vallahi <laughs> biraz yükseldim ya.
Vallahi. Ne oldu? Yapamadın.
Yaparım sandım.
He?
Tamam, o zaman Can'a bir tane daha şans veriyoruz.
Aslında yapardım da rüzgar vardı.
Aslında burada şans falan yok. İstediği kadar deneyebilir ama bakalım kaç denemede bu hareketi Can yapacak. Ben 10 sene sürdüğüm için tekte yaptım belki ama Can bir senedir sürer. O yüzden belki bakalım kaç denemede yapacak. Hadi Can. Arkadaşlar bugün amacımız Can'ı gaza getirmek aslında. Hadi Can. Ah! İşte bu be. İşte bu. Bravo Can.
Yaparım sandım abi.
Şimdi yapacağımız hareket double bar spin. Yani iki kere direksiyonu çevirecek. Yavaş yavaş hareketler zorlanıyor. Bakalım Can bu hareketi yapabilecek mi? Ah! Yaparsın kardeşim ya bence. Ah! Ah!
Ah be.
Ah! Ah! Pes mi edeceğim?
Etmeyeceğim, devam.
Yes!
Oldu ya.
İşte bu be! Adamım be! Söylediydim. Pes etmezseniz başarsınız arkadaşlar.
Yapacağıma inanıyordum.
Ben 2-3 tane daha uçmalık hareket yapayım ve diğer tarafa geçelim. Abi havada taklatabilir misin?
Adam 360 tail yapıyor.
Çekemedim orayı. Bir daha söylesene söyleyeceğini.
Arkadaşlar benim hayalimdeki hareket tail ve adam 360 tail yapıyor.
Böyle bir geçiş hareketi yapayım dedim. Şimdi demirde de bir hareketçi yaptım. Can'ı alıp piramite doğru gidiyoruz. Piramite geldik. Bakalım bu piramitte hangi hareketleri yapacak ikimiz de. Ben double bar fake yapacağım. Yani iki kere direksiyonu çevirip geri geri gelmeye çalışacağım. O da crankları, yani pedalları çevirecek. Arka arkaya yapıyorum. Yes. Tek seferde yaptık. Çak.
Kolaydı.
Şimdi ne yapacak bilirsiniz? En uzağa kim atlar challenge yapacak. Ben 360 dönerek atlayacağım. Can düz bir şekilde atlayacak. Bakalım hangimiz daha uzağa gidecek? 10 sene süren mi yoksa 1 sene süren mi? Şimdi 3 kere atlama şansımız var. Bu tahtayı ne kadar uzağa koyarsak oraya yerleştireceğim. Bakalım kim daha uzağa atlayacak. Can'la taş makas kağıt yapacak. Kim başlayacak diye. Taş makas yapalım.
Ben her zaman kazandığımı size söyledim arkadaşlar.
Her zaman kazanırdım. Bu defa kaybettim arkadaşlar. O zaman şimdi ilk Can başlayacak. Bakalım ne kadar uzağa atlayacak. Oraya bu tahtayı koyacağım. Ve ben daha uzağa atlamaya çalışacağım bu tahtadan. <laughs> Abi rica etsem çekebilir misin? Abin atlayacak. Tahtayı. Tam buraya atladın. Bak yalan yok. Tam buraya atladın.
Kayıtlara bakabilirik.
Tamam, kaydı tekrar oynat. Tam buraya atladın. Şimdi sıra bende. Ben de 360 dönerek atlayacağım. Ben de 360 dönerek atlayacağım. Bakalım Can'ı geçebilecek miyim? 3 hakkım var. Nereye?
Burası nasıl geldi?
Bence ben biraz daha geldim ama.
Bence de biraz daha geldi sanki ama.
Bence Can hile yapar arkadaşlar. Daha ileri uçtuğumu hissettim ben.
Buraya.
Tamam. Şimdi Can bunu geçmeye çalışacak. Bakalım geçebilecek mi? Eğer Can bunu geçemezse 2 tane hakkı var. Geçti geçti, geçemezse ben kazanırım burayı arkadaşlar.
Hadi bakalım Can geliyor. Can geçebilir mi? Can! Geçersin be hızlanırsan. Hızlan hızlan. Aa! Geçemedi ama çok az kaldı. Hadi bir kere daha.
Abi sen uçak mısın?
Ben daha da uzağa atlamadım ha. Yani daha da uzağa atlardım. Aa!
Son bir hakkı.
Yok bence yapma lazım. Daha çok atlayamadım.
Çekiyorum ben hepsini de.
Evet, Can daha uzağa atlayamadı. Burayı ben kazandım ama tabii ki de ben 10 senedir sürerim. Can 1 senedir sürer. O yüzden gayet normal. Ama ben kendimi geçmeye çalışacağım. Bir kere deneyeceğim. Bakalım bu mesafeden daha uzağa 360'dan atlayabilir miyim?
Bora Hava Yolları bunlar.
Geçti.
Bu arada daha çok geçemem.
Jet jet.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Daha çok uzağa atlayamam. O kamerada gözükür mü bilmiyorum ama biz çapraz atladık. Yani direkt düzlemesine değil çapraz atladığımız için bayağı mesafe var. Bak gel sayalım. Bak. 1, 2, 3, 4, 5, 3, 14, 15, 16, 17. 17 ayak. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Abi bir dakika.
Heh.
Bir tane de yan takla atalım.
Yan takla mı?
Evet.
Sen yapabilir miydin yan takla?
Tabii ki abi ya.
Bir de yan takla yapıyoruz o zaman da video bitsin.
Abi bir gün ben de yapacağım. Hepinize bay bay. Görüşürüz.